Düşürüyorsun. Peki. Zara.
Buyurun.
Bu hanımefendinin hanım hanımcık oturuşuna bakmayın.
Bakmayın aynen.
İnanılmaz derecede kitap okuyor. Bunu her arkadaşın söylemiş. Ne kadar çok kitap okuduğunu.
<laughs> Doğru. Çok okurum, çok severim.
Uçağa binmeden önce kitap alıyor, binene, inene, inene kadar bitiriyor diyorlar.
Bitiriyor, doğru.
Çok zengin bir kütüphaneye sahipmişsin bu arada. Çocukluk yaşlarında bir odada uyurken uyuduğu odadan kalkıp başka bir odaya geçiyor. O geçtikten iki dakika sonra uyuduğu odaya kamyon giriyor.
Vay vay.
Gerçekten mi?
Gerçekten öyle.
Uyuduğun odadan bir odaya geçti, öteki odaya kamyon girdi.
Aynen.
Ev nerede? Temin üzerinde mi oturuyorsunuz? Nerede? Nerede oturuyorsunuz da böyle kamyon falan?
O zaman tem yoktu. Ee, Üsküdar'a bağlı Esatpaşa mahallesinde oturuyoruz ama caddenin üstünde evimiz.
Evet.
Aynen öyle. O kadar çok hikayelerle dolu ki zor yani. İyi ki yaşıyorum ben.
Gerçekten de küçükken kurbağaların arasında bir kuyuya düşüyor. O sırada annesi oradan geçerken görüyor bunu. Diyor ki bırakıyorlar çocukları böyle sokaklara, bak ne hallere düşüyor.
<laughs> Aynen öyle anneciğim.
Sonradan çocuğu olduğunu anlıyor yani.
Evet. <laughs>
Bir gün arabayla bir yere gidiyorduk demiş Mesut Bey kardeşi. Zara bana seni kestirmeden götüreceğim dedi, bir yola saptı. Bir baktık önümüzde bir sürü araba duruyor. Bu trafiğe bizi niye soktun diye söylenmeye başladım. O da şaşırdım. Burada hiç trafik olmazdı falan dedi. kırk beş elli dakika bekledik. Sonra baktım ki öndeki arabanın içinde insan yok. Bayağı otoparka girmişiz.
Duran arabaların,
<laughs> Çok güzel.
yani bizim bütün konser maceralarımız böyle. Her bir konserde böyle bir macera var her yolculuğumuzda. Gerçekten öyle. Duran arabaların arkasında bekliyormuşum, bir de söyleniyorum. Niye buraya soktunuz bizi de çıkamıyoruz diye.
Otoparka mı girmişiz? <laughs> Bir gün konsere gidecektik diyor kardeşi Bahar Hanım. Organizatörler Zara Hanım çıkınca bütün ışıklar sönecek. Bir tek Zara'ya takip ışığı vereceksiniz demişler organizatörlere. Organizatör <laughs> Zara'nın konser verileceği yere doğru giderken dikkatini çekmiş herkesin. Bütün evlerin ışıkları kapalı şehirde. Çünkü organizatörün söylediklerini belediye görevlileri yanlış anlıyor. Şehrin bütün ışıklarını söndürdü.
<laughs> Hakikaten öyle. İnanılır gibi değildi. Bir de belediye başkanı çok tatlı birisiydi ve geldi dedi ki Zara Hanım, isteğiniz üzerine bütün şehrin ışıklarını kapattık. Başka bir isteğiniz var mıydı acaba konserden önce?
Zara konsere çıkarken bütün ışıklar sönecek. Bir tek Zara'nın ışığı kalacak deyince.
O kadar. Lütfen, lütfen.
Bütün ışıkları.
<laughs> Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, size doyum olmaz. İyiydi, koştuk, yedik, içtik. Artık bir yerden sonra seninle son parçaları alacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.